Günaydın ustalar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine göz atacağız. Açtığımızdan beri iki işlem de yükseliyor. Dün gece güçlü yükseldi ama sonra geri çekildi. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Şimdi Bitcoin teknik analizine geçelim. Teknik detaylara bakıyoruz. Du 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 B D D B grafiğini görebilirsiniz 803. Dün gece biraz yükseliş yaşadık. Haftanın en yüksek seviyesi 816 idi. Ayın en yüksek seviyesi 915'ti. Geri çekilmeyle Bitcoin işlemimi nerede açtığımı görebilirsiniz. Bitcoin'de 3000 dolar, Ethereum'da 2500 dolar kârdayım. Bunları birkaç gün önce açtım. Bitcoin işlemimi açtığım tarih. Bugün ayın 9'u, işlemi 7'sinde 2 gün önce açtım. Bitcoin'e nasıl eklediğimi ve fonlama ücretinin artışını görebilirsiniz. Ethereum işlemini açtığımda bakın az önce yükseliyorlardı, sonra biraz geri çekildiler. Ethereum'u 2400'deki düşüşte aldım, kârda kapattıktan sonra Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Piyasa Bitcoin için teknik detaylara bakıyoruz. 105.000. Küçük bir geri çekilme yaşandı. Haftalık grafiklerde Kripto Guru Bot'un Şubat 2023'teki mavi alım sinyali hala geçerli. Bunu jamescryptoguru.com'daki ana kursta bulabilirsiniz. Bitcoin gösterge botu da 9 hafta önce alım sinyali verdi. Stokastikler biraz aşırı alımda ama hala yükseliyor. RSI hala yukarı yönlü hareket ediyor. Squeeze Mob hala yükseliyor. A ve B dalgalarımız oldu. Bir A düzeltmesi yaşadık. Geçen haftanın mumu yeni kapandı. Az önce kapandı ve çekiç mumu oluştu. Bu olumlu bir yükseliş işareti. Hadi biraz daha yakından bakalım. 5. dalga, sonra A düzeltmesi, ardından B sıçraması oldu. Şimdi bir C düzeltmesi olup olmayacağını görelim. B sıçraması 106 bine kadar çıktı. 106.400. Bakalım bir C düzeltmesi olacak mı? Olursa çok derin olmayacağını düşünüyorum. Bence çok küçük bir C düzeltmesi göreceğiz. Bitcoin gösterge botu günlük grafikte kırmızıya dönüyor. Tamam, stokastikler yükseliyor. RSI yukarı yönlü hareket ediyor. Squeeze momentum yukarı gidiyor. Bu açıdan bakınca küçük bir boğa bayrağı gibi. Görüyor musunuz? Kim dev bir boğa bayrağı görüyor? Kimse mi? Kim fark ediyor? Dev boğa bayrağı. Direk ve bayrak. Bu devasa bir boğa bayrağı. Ölçersek yeni Elliott dalga sayımı başlar. C dalgası düzeltmesi biterse veya küçükse yeni Elliott dalga sayımı başlar.
Bu iyi haber çünkü Bitcoin'de küçük bir geri çekilme oldu. 6'dan satıp 103'ten aldık gibi ve sıçrama yakaladık. Biraz daha yakından bakalım. İşte bu boğa bayrağı. Bu Bitcoin'de gerçekleşirse hedef 135 bin olur ve bu da boğa koşusunun sonuna Eylül 2022'ye denk gelir. Bu yarılanmadan 560 gün sonrasına tekabül eder. Yani hedef 148 bin olacak. Burada 132 bin civarında bir hedefimiz var. Boğa koşusunun sonu için bu iki hedef 2022 Eylül'ünde, yani bu yılın 22 Eylül'ünde. 4 saatlik grafiğe yakından bakalım. 4 saatlikte ters baş ve omuzlar formasyonu görünüyor. Kim fark ediyor? Kimse mi? Bitcoin'de omuz, baş, omuz oluşuyor. Ters baş ve omuzlar formasyonu. A dalgası düzeltmesinde 5. dalganın bitişini, sonra A düzeltmesini, B yükselişini ve C düzeltme dalgasını görebilirsiniz. Ama çok düşeceğini sanmıyorum. Henüz işlem yapmadıysanız C dalgasında 200 haftalık ortalamaya kadar düşüş bekleyip sonra alım yapardım. Sıkı stop loss koyun. Kar hedefi olarak son boğa koşusu hedefi olan 148 bini belirleyin. 36 risk ödül oranı, 1200 riskle 45 bin kazanma şansı. 36 risk ödül oranı, 1200 ile 44.900 kazanma fırsatı. Nerede 1200 riskle 45.000 kazanabilirsiniz? 10 kat kaldıraçla bu 450.000 olur. 36 risk ödül oranı. İşlem 103.300'de açılır. Stop loss 102.000, hedef 148.000, risk ödül 36 kat. Bitcoin'de alacağım işlem bu olurdu. Bu C düzeltme dalgasını veya yükseliş trendini izleyelim. Saatlik grafiğe bakalım, daha yakından görelim. Ters omuz baş omuz formasyonu. Ethereum'a 2500'e gidelim. Ethereum yükseldi, işlemimi açtım. Bak son işlemde stop loss'a çok yaklaştı. Ethereum işlemim aktif. Stop loss koymadım. Az önce ekledim, daha fazla marj eklerim. Yükselen takoz var ama haftalığa bakalım. Kripto Guru Ethereum'da haftalık kırmızı aldı. Bitcoin Ethereum'da 1400'de dip alım sinyali verdi. Haftalık grafikte stokastik ve RSI yükseliyor. Günlük grafikte boğa bayrağı, direk ve bayrak var. Direk ve bayrak. Ethereum'da boğa bayrağı görünüyor. Başka bilgi var mı bakalım. Direk ve bayrak. Yukarı kırılmasını bekliyorum hala. Üçgen tabanı kırılma mesafesi olabilir.
Hedef 3300 olurdu. Eğer işlem yapmadıysanız büyük bir panik satışı olursa 2200 desteğinden aktive ederdim. Sıkı stop loss koyup 3300 hedefine kar alırdım. 9. Risk ödül oranı. Açılış 2246, stop loss 2133, 113 riskle 1100 kazanç. X kaldıraç 11.000 olurdu. Ve yine zaten Bitcoin ve Ethereum'da bu işlemlerin ikisine de girdim. Bitcoin işlemim 3000, Ethereum işlemim 2400.
Bitcoin'in en yüksek seviyesi haftayı kapatırken 106 idi. Fonlama ücretleri Bitcoin'de pozitif, Ethereum'da da pozitif ama çok az. Bu Bitcoin işlemi 3 Bitcoin'lik 104 bin dolar giriş fiyatlı. Şu an 3000 dolar karda. Bu 100 300 830 dolarlık işlem. 3000 dolar kar için 84 dolar ücret ödedim. Ethereum işlemi 50 Ethereum şu anki 2500 fiyattan 2454'te açıldı. Bu 122 binlik bir işlem. Ben 2400 kazandım. Birkaç gün önce işlemin bir kısmını kapattım. Bunlar şu anda Ethereum'daki aktif işlemlerim. Barkodla 60 bin bonus nasıl alınır? Bybit'in işlem şartlarını karşılayınca girin. Ödülleri açtığınız farklı seviyeler var. James, XRP'nin haftalık aylık boğa bayrağını gösterebilir misin? Onaylayabilir misin? Hemen bakalım. XRP haftalık ve aylık. Aylıkta evet dev bir boğa bayrağı var. Zaten formasyondan çıkıyor, görüyor musun? Ama XRP'de biraz omuz baş omuz gibi duruyor. Dikkatli olmak lazım. Kim fark ediyor? Omuz baş omuz mu? Omuz baş omuz. Önce düşüş olabilir, dikkat edin.
Uzun pozisyon alacaksanız şuradan güvenle alırdım. Panik olursa 660 dolar en güvenli nokta olabilir. XRP'de yapacağım işlem bu olurdu. Ama ölçersek büyük düşüş olabilir. 1.60 dolara kadar beklemek daha güvenli. XRP'de alacağım pozisyon bu. Omuz baş omuz gibi görünüyor çünkü. Omuz omuz baş omuz. Herkese mesajları için teşekkürler. Tüm bağlantılar aşağıda yer alıyor. Bybit'te 60.000 bonus alabilirsiniz. Ana borsam Bybit. Yüksek ücret veya tasfiye sorunlarınız varsa en iyisi. VX'te kayıt için 200 dolar bonus, KYC'siz dünya çapında borsa. Kurslar ve Telegram için jamescryptoguru.com adresini ziyaret edin. Telegram grubu ücretsiz. Herkes Telegram'a katılsın. Şu an 209 kişi çevrimiçi. Önemli haberleri tartışanlar var, uyuyanlar var.
Futbol maçını zaten izledim. Ethereum 2548'den düştü. Gördüğüm önemli bir haber yok. Telegram'a katılın, sohbete dahil olun. Piyasa güncellemelerim bunlar. Bitcoin ve Ethereum işlemlerimi açtım. Abone olun, beğenin, bildirimleri açın. Sorularınız varsa analiz isteklerinizi belirtin. Seul'ü analiz edeceğim. Bir sonraki videoda Tesla'yı da ele alacağım. Ve Warren Buffett'ın birinci kuralı para kaybetmeyin. İkinci kural, birinci kuralı unutmayın. Sermayenizi koruyun, sermayenizi koruyun. Sıkı stop loss kullanın. Bir işlemde hesabınızın en fazla %3'ünü, bir yatırımda en fazla %10'unu kullanın. 10 farklı yatırım alanınız olmalı, 10 tane. Madenci, Tesla, Google, Meta, Bitcoin, Uni, Ton, VWLD. Bunlar izleme listemde gördükleriniz. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.